Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Türk Futbolu Türkiye Futbol Federasyonu yani TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarıyla tarihinin belki de en büyük skandallarından biriyle derinden sarsıldı.
Evet, maalesef öyle oldu.
Hacıosmanoğlu, profesyonel liglerde görev yapan 571 aktif hakemden tam 371'inin bir bahis hesabı olduğunu ve 152'sinin de aktif olarak bahis oynadığını kamuoyuna duyurdu.
İnanılmaz rakamlar.
Bu açıklama yani Türk futbolunda resmen bir deprem etkisi yarattı. Hadi detaylara birlikte bakalım.
Aman yarabbi. Vallahi ben ilk duyduğumda kulaklarıma inanamadım. Yani 571 hakem, 371'i bu yarıdan çok daha fazlası demek.
Evet, evet.
Ve 152'sinin aktif oynaması. Yani bu rakamlar insanın kanını donduruyor resmen. Futbolun adaletine, hakemin tarafsızlığına gölge düşüren akıl sır ermez bir durum bu.
Gerçekten şok edici. Hele o aktif bahis oynayan 152 hakemin dağılımına bir bakınca durum daha da vahimleşiyor, değil mi?
Kesinlikle. Nedir o dağılım?
Tam 7'si üst klasman hakemiymiş, 15'i de üst klasman yardımcı hakem. Yani Süper Lig'de düdük çalan, bayrak sallayan isimlerden bahsediyoruz.
Yani en tepedekiler.
En tepedekiler, evet. Düşünebiliyor musunuz? En kritik maçları yönetenler bunlar. Listede ayrıca 36 klasman hakemi ve tam 94 klasman yardımcı hakemi de var. Yani neredeyse her seviyede varlar.
Ve işin yani trajikomik tarafı, bazı rakamlar var ki hani pes dedirtiyor insana.
Nasıl rakamlar onlar?
10 hakemin 10 binin üzerinde bahis oynadığı söyleniyor. Hatta bir hakem tek başına tam 18.227 kez bahis oynamış.
Ne? 18 bin mi?
Evet, 18.227. <laughs> Ya bu arkadaş ne ara maç yönetmiş, ne ara antrenman yapmış, ne zaman yaşamış. İnanılır gibi değil.
Hakikaten akıl alır gibi değil.
Bir de 42 hakemin 1000'in üzerinde futbol maçına bahis yaptığı tespit edilmiş. Korkunç.
Peki bu bomba nasıl patladı? Yani bu iş nereye dayanıyor? Konuşulanlara göre her şey geçen sezon TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta oynanan o meşhur maçla başlamış.
Aa evet, Sincan Belediyesi Ankara Spor, Nazilli Belediyespor maçı, değil mi?
Aynen o maç. Hatırlarsınız 0-0 bitmişti, kimse kaleye şut çekmemişti neredeyse.
Evet, çok tuhaf bir maçtı.
Ve bu skorla Nazilli Lig'de kalıp Zonguldak Kömürspor düşmüştü. O zaman da çok konuşulmuştu zaten bu maç.
Evet ya, o maçtan sonra zaten ortalık biraz karışmıştı. Aralarında futbolcuların, Nazilli Spor Başkanı'nın, teknik sorumlusunun falan olduğu 23 kişiye hak mahrumiyeti cezası verilmişti.
Doğru.
Demek ki o olay buzdağının sadece görünen kısmıymış.
Yani TFF Başkanı'nın bu işin üzerine gitme kararı almasıyla iplik söküğü gibi gelmiş anlaşılan her şey.
Da başlattığı soruşturmayı bu son gelişmelerle iyice derinleştirmiş durumda.
Hı hı.
En az 5 yıllık geriye dönük kayıtlar mercek altındaymış. MASAK yani Mali Suçları Araştırma Kurulu kayıtları, HTS yani telefon trafiği kayıtları, bahis sitelerine üyelikler, aklınıza ne gelirse inceleniyor.
Burada çok kritik bir nokta var ama soruşturma sadece hakemlerle sınırlı kalmayacak gibi duruyor.
Öyle mi? Kimler var başka?
Yani MHK, Merkez Hakem Kurulu üyeleri, gözlemciler, kulüp yöneticileri, futbolcular, menajerler, zincir epey uzun olabilir diyorlar. Hatta eski hakem Ahmet Çakar çıktı.
Evet, duydum onu.
Mevcut MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu hakkında iddialarda bulundu. Eğer Gündoğdu'nun da bir şekilde bahis bağlantısı çıkarsa, onun dönemindeki tüm atamaların, kararların mutlak butlan yani hukuken hiç var olmamış gibi tamamen geçersiz sayılabileceğini söyledi.
Aman aman, bu işin boyutunu bambaşka bir yere taşır.
Hem de nasıl?
Kulüpler de haliyle ayağa kalktı tabii. Kulüpler Birliği Vakfı'ndan tutun da Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, bütün büyük kulüpler peş peşe açıklamalar yaptı.
Ne diyorlar peki?
Ortak bir ses var aslında, tam şeffaflık istiyorlar. Kim bu isimler, hangi maçlar etkilendi, bunları açıklayın diyorlar.
Haklılar.
Hatta bunu temiz futbol için bir milat olarak görenler var ve geriye dönük haklarını arayacaklarını söyleyenler de çıkıyor. Sizce de bu bir dönüm noktası olabilir mi? Yani Türk futbolu için?
Süreç nasıl işleyecek? TFF ne yapacak?
TFF, bahis oynadığı tespit edilen hakemleri PFDK'ya yani Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edeceğini söyledi. İsimleri de kendi sitesinden duyuracakmış.
Cezası ne peki bunun?
Disiplin talimatına göre bu hakemler 3 aydan 1 yıla kadar hak mahrumiyeti cezası alabilir. Ama eğer maç sonucunu etkilemeye yönelik bir durum tespit edilirse, işte o zaman ceza ömür boyu mene kadar gidebilir.
Ama Vay canına. Ömür boyu men. Ciddi yani.
Bir de işin adli tarafı var tabii. 6222 sayılı Sporda Şiddet ve Düzensizliğin Önlenmesi Kanunu devreye girebilir, suç duyuruları yapılabilir. Yani sadece meslekten men değil, hapis cezası bile gündeme gelebilir.
Spor hukukçusu Alpay Köse'nin bir yorumu vardı, o da önemli bence. Geçmiş sezonlardaki maçlar için bir şey yapmak zor diyor. Neden? Çünkü o maçlar çoktan tescil edilmiş.
Yani şampiyonluklar falan değişmez mi diyorsunuz?
Kolay kolay değişmez diyor.
Ama bu sezon oynanan ve henüz tescil edilmemiş maçlar varsa, işte onlar teorik olarak risk altında olabilirmiş. Yani geçmişe belki bir sünger çekilir ama bu sezon için bir belirsizlik kapısı aralık kalıyor gibi.
Vallahi Türk futbolu çok çalkantılı bir süreçten geçiyor. Bu temizlik operasyonu nereye varacak, daha kimlerin ismi çıkacak ve en önemlisi futbolumuz gerçekten arınacak mı? Hep birlikte göreceğiz.
Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. İyi akşamlar.